Bir benzinliğe bakalım mı? İskeleyle benzinliğe bakalım kim varmış. Ya ne kumarı Brandon ya. Boş ver kumarı. Vallahi bir de makam arabası dokunulmazlığımız var. Evet, dolu gözüküyor. Ne oluyor lan burada?
Ananı sikeyim, dur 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 dur.
Ne oluyor burada?
Beyler sakin. Beyler.
Nasıl konuşuyor lan? Aile var yarrağım.
Ahlak şube geldi.
Beyler sakin.
Ankara Caddesi girişi olursa efendim yukarı doğru yoğun yaptı.
Bir dakika.
Dur dur. Kötü kötü denk geldi. Çok kötü denk
Hanımefendi,
Hayda.
geldi.
beyefendi ne yapıyorsunuz siz halka açık bir alanda?
Çok
Savcım bey yapar.
Utanmıyor musunuz?
Savcı Bey hoş geldiniz. Logan Bey hoş geldiniz.
Çok özür dilerim savcım.
Hoş buldum, hoş buldum.
Logan Bey, böyle kendi aramızda ufak şakalar, komiklikler yani hani öyle bir olay yok.
Evet evet.
Çok fena fuhuş dönüyor. Öyle böyle değil.
Şarti. Heh.
Ha bir dakika, erkek mi bir de?
Evet
Gençliğe bak gençliğe. LGBT'li, LGBT, gaylerin sayısına bak. Herkes gay olmuş. Bu ne lan? Bu ne?
evet şaka. Logan Bey biz iki şişe viski açtık.
Oo.
Yanlış anlaşılmasın.
Ben her Yok, yanlış anlamıyorum. Her türlü yönelime saygı duyarım ben.
Ah
Hiç
Hayır.
teşekkürler teşekkürler.
problem değil.
Hayır hayır savcım, öyle bir şey değil.
Hiç problem değil. Hiç.
<laughs> Dönün dönün.
<laughs>
Aa, her türlü ya o zaman bir bank sikme kulübü falan <laughs> kurabilir miyiz hocam bu?
Ya hayır Bilgi.
Bir dakika, sizin bank yöneliminiz mi var?
Çok yanlış anlaşıldık sayın savcım.
E tabii hocam ya, madem her yönelimi açığız ben bunu söylemek için bekliyorum.
Bak bu fantazi dünyası adamı bak uyuşturucudan beter ha. Düşme Ahmet'im.
Ama öyle bir yönelim yok diye biliyorum ben ya, bank yönelimi.
Hanımefendi
Sayın savcım.
Şöyle şöyle var hocam.
buradayken böyle konuşma. Dur oğlum hanımefendi buradayken böyle yapma.
Ya Bilgi gel buraya oğlum Bilgi.
Oğlum yapma yapma.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
Çok sinirlendim.
Belanızı sikeyim.
Savcım kusura bakmayın.
Yuki Hanım var burada arkadaşlar, hanımefendi var.
Savcım savcım.
Hah, buyurun buyurun.
İsminiz neydi bu arada?
Logan.
Ha, Logan savcım. Şöyle bir şey yapacağım. Yanlış anlaşılma olmasın.
Hı hı.
Yani görüntü kusurundan çok özür dilerim.
Ne oluyor? Ben bir şey yapmadım.
Götümüz, başımız ayrı oynuyor.